Frau Troffea'nın bu yalnız dansı meğer tüm şehri esir alacak bir salgının ilk kıvılcımıymış. Başta herkesin garipseyerek izlediği bu olay günler içinde tam bir şehir krizine dönüştü. Ağustos ayına gelindiğinde bu karşı konulmaz dans etme arzusuna kapılanların sayısı tam dört yüzü bulmuştu. Şehrin sokakları durmak isteyip de duramayan, kendi bedenlerinde hapsolmuş insanlarla dolup taşıyordu. Ama sakın aklınıza coşkulu bir parti falan gelmesin. Bu insanların durumu gerçekten korkunçtu. Vücutları istemsiz kasılmalarla sarsılıyor, kolları bilinçsizce sağa sola savruluyor, gözleri bomboş bakıyordu. Ayakları şişip kanıyor, acı içinde yardım için çığlıklar atıyorlardı. Ve en korkuncu, salgının zirve yaptığı zamanlarda günde on beşe yakın insanın felçten, kalp krizinden ve sadece safi yorgunluktan öldüğü söyleniyor. Tabii bu rakamlar bugün biraz tartışmalı ama yine de durumun ne kadar vahim olduğunu gözler önüne seriyor.